Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iddaanın kazandıran taktiği, yani bizim taktiğimiz 1.50 oran serisiyle ilgili bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle yeniden seriye ücretsiz bir şekilde başlıyoruz. Videonun başına direkt söyleyeyim. Videoyu izlemeden kesinlikle çıkmayın ve videonun sonuna kadar izleyin. Videonun sonuna doğru bir sürprizim olacak sizlere. Arkadaşlar 1.50 oran serisine biz geçen hafta başlamıştık. Maalesef şöyle göstereyim. Birinci gün biliyorsunuz 100 TL ile başladık. 7. güne geldiğimizde 1000 liramız vardı. 1000 liramızı maalesef kaybettik. Sağlık olsun. Zaten kaybımız 100 lira. Çok da yani acayip bir para değil artık biliyorsunuz günümüz şartlarında. Şimdi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde ücretsiz Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Aşağıya da linkini koyacağım tekrardan. Ücretsiz bir şekilde 1.50 oran serisine bugün itibariyle, bugün kaçıydı? 3 Mart Cuma. 3 Mart Cuma itibariyle başlıyor olacağız. Bir win üzerinden oynayacağız bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz Nesine oranları düşük. Bir win'e oranlar yüksek. Bizi yatmaya zorluyor Nesine. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Düşük oran olunca yani insan oran artsın istiyor. O yüzden de hata yaptırıyor. Arkadaşlar bir win üzerinden başlayacağız. Bir win'e kayıt olun. Ben aşağıya onun linkini de bırakacağım. Bakın 100 TL ile başlayacağız. 10. gün sonunda minimum miktarımız 5752 TL olacak. Minimum miktar. Bir de bir win'den oynayacağımız için oranlar daha da güzel olacağı için belki daha da yüksek miktarlara çıkabiliriz. 10 gün boyunca ücretsiz kupon yerine her gün sadece 1.50 oran vereceğim. Mutlaka ve mutlaka bu seriye katılın. Ayrıca bir win'e üye değilseniz veya üyeyseniz o da fark etmez ama bir win'e üye değilseniz benim promosyon kodumla üye olun. Promosyon kodumuz var. OranTakip diye onu yazarken üye olurken yazın. Onların haricinde arkadaşlar bu videoya özel aşağıya link bırakacağım. Çok acayip bir miktar değil ama olsun. 10 kişiye özel 30 TL bonus. Yani çok acayip bir miktar değil ama yani elimden bu kadar geliyor şu anda. Aşağıya linki koyacağım ben arkadaşlar. İster yani kim yetişirse o alır, öyle söyleyeyim. 10 kişiye kadar 30 TL, yani 10 kişi, 11. kişi alamayacak, bilginiz olsun. Bu seriye mutlaka herkesin katılmasını istiyorum. Mutlaka katılın. Çünkü ücretsiz yapacağız zaten. Faydalanın yani. Onun haricinde arkadaşlar tek bir duyurum daha olacak. Bu haftanın maçlarına çok güzel analizler çıkarttım. Hesap katlama yapacağız yine. Hesap katlamada geçen hafta istediğimiz sonuçlara ulaşamadık açıkçası. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum ben. Arkadaşlar hesap katlamalarda bugün cuma günü, bugün de dahil pazar günü akşama kadar 100x hedefim var. Yani paranız neyse 100 katını yapmaya çalışacağım. Bir gün üzerinden çok sağlam analizler yaptım. Güzel maçlar var kafamda. Ayrıca bazı maçları da ücretli grupta canlı bahis olarak vereceğim. Ve ücretli grupta NBA maçlarına tekrardan başlıyoruz. Bir süredir vermiyordum, veremiyordum daha doğrusu.
Arkadaşlar ücretli gruba da katılmak için bana Instagram veya Telegram'dan yazabilirsiniz. Ücretsiz gruba katılıp 1.50 oran serisine kesin gelin ve promosyon kodunu yakalayın aşağıdan. Hesap katlama için de misal veriyorum. 1000 TL'niz varsa Cuma bugün, pazar günü akşama kadar yani ben bunu 100.000 yapmaya çalışacağım. Tabii ki de %100 yapamayız. Bu zaten çok düşük bir ihtimal. Ama bir seriye bağlarsak örnek veriyorum 1000 TL'niz 30.000, 40.000, 50.000 bile olsa bence muazzam bir para. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Siz de öyle olduğunu düşünüyorsunuzdur. Yarın da güzel bir taktik videosu yapacağım. Güzel bir hafta sonu geçireceğiz inşallah. Videom bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bir win'e üye olun. İlk üyeler ilk üye olurken orada promosyon yazar. OranTakip yazın. Eğer üyeyseniz de sitede promosyon, hatta onu da göstereyim mi ya? Nereden bulabilirim onu ben? Bir saniye. Bonus kod. Evet, burada. Buraya gireceksiniz arkadaşlar vereceğim kodu. Buraya verdiğinizde hesabınıza 30 TL tanımlanmış olacak. Video bu kadardı arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram veya Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.